Çek.
Çek. <laughs> Çeksin.
Neyi çekeyim lan?
Fotoğrafını çek.
On tane çektim.
Diğerlerini sil.
Niye?
Bunu çek.
<laughs> Niye?
Hadi.
Diğerleri çok mu kötü bir çıkmıştı?
Bu daha yakışıklı gösterecek ya bunu ondan.
Hele bir poz ver.
Kadir İnanmış bakışı yap. Bakışı.
Ee,
Nasıl atıyordu?
Böyle.
Şöyle. Camı, camı vitrini kıracak şey yapacak.
Hadi güzel bir poz ver hele.
Hani reklamda çıkıyor ya, vitrini parçalıyordu.
Ha o kadın öyle bakıyordu, kadının göğüsleri fırlıyordu, dikişleri patlıyordu. <laughs> Vitrin camları iniyordu.
Vitrin patlıyordu.
<laughs> Hani bize o bir şey olmuyor ama.
Böyle bak bak bir kaşlı aşağıda bir kaşlı yukarıda.
Hadi Ali. <clears throat> Hele güzel bir poz. Hele.
<laughs> Daha da çekiyorsan çek. Tamam ben bana.
Şöyle yapsana.
Haydi haydi.
Hele tam öyle bir yer çekeceğim.
Ha öyle yap, poz öyle ver. <laughs>
Hele yapsın ya demek yavaş gül.
Kapının önüne kadar sesin çıkıyor, terbiyesiz.
Haydi.
Bak.